Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmurla Eğlence Başlıyo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün odamda değilim. Bugün mutfaktayım. Çünkü bugün sizlerle birlikte pizza yapacağız. Evet, bugün pizza günü. <laughs> Bugün şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar pizza yapıyoruz. Önce pizza. Evet, pardon, yanlış söyledim. Öncelikle böyle burada bir lavaşımız var. Galiba bunun da lavaş. Evet, galiba lavaş işte, neyse. Şimdi sonra arkadaşlar <clears throat> şöyle tanıtalım malzemeyi. Burada arkadaşlar sosumuz var. Ama önce bunu biraz karıştırmam gerekiyor. Çünkü birazcık içindeki malzemeleri dağıtmam lazım. Aslında burada çok iyi çek gözükmüyor ama ben şimdi tamam. Oo. Evet. Arkadaşlar, en sevdiğim işlem benim bu arada. Hadi geçelim o zaman. Şimdi öncelikle bunu güzelce buraları böyle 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 yayıyoruz. Bu arada birazcık kötü gözüküyor olabilir. O yüzden şöyle birazcık aşağı çekeyim. Bu sefer ben gözükmeyeceğim ama en azından ne yaptığım falan gözüküyor. Sosumuz böyle. Arkadaşlar, içinde bu sosu bu arada ben hazırlamadım. <clears throat> Bu sosu annem hazırladı. Salça var. Salça, pardon yanlış. Salça var. Sonra işte baharat var. Bir de su var arkadaşlar. Çünkü salça öbür türlü kaskatı kalır. Güzelce yaydık. Bugün arkadaşlar ben şef oluyorum. <laughs> Bugün şef günüm. Bugün ben Yağmur değilim. Bugün ben şefim. Evet, bugün şefim arkadaşlar. MasterChef'e <laughs> katılacağım. Şaka. Arkadaşlar, bu arada bu serinin devamını yani yemek serisinin devamını gelmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada genelde bu sözü <laughs> videoyu bitirmeden önce söylerdim. Bugün biraz garip oldu. Neyse ne. Güzelce. Şimdi yaptık. Şimdi ise bu işin en garip kısmı, eğlenceli kısmı. Bunu şuraya kaldıralım. Elimde oldu. Şimdi bugün bu sefer küçük rondo. Küçük.
Peynir var burada. Güzelce rondolanmış. Birazcık buradan peynir dökeceğim aşağısına. Bu arada arkadaşlar böyle gözüküyorum. Altına eğileyim dur. Altına peynir azıcık dökeceğim. Sonra bir de arkadaşlar üstüne dökeceğim ki böyle bol peynirli böyle çekince uzasın diye. Anlatınca canım çekti ya. Üf. Neyse döküyoruz. Bu arada canınızı çektiyse özür dilerim. Neyse. Arkadaşlar beni görmeniz için aşağı inmem lazım. Tamam. Şimdi tanıtmayı unuttum. Burada zeytinimiz var. Burada sosis, salam. Burada da sucuklarımız var. Ama gözükmedi. Şimdi arkadaşlar sosis, salam kısmına geçiyoruz. Ki bu benim en sevdiğim kısım. Çünkü bunları koymayı çok seviyorum. Düştü. Çok severim. Şöyle dökeyim dur. Arkadaşlar bu arada beğenip like atarsanız bu serinin devamı eğer gelirse <sighs> ne yapacağız? Bu sefer ne yapacağımızı bilmiyorum ama düşünürüm yine bir şeyler. Ya ellerim yağlandı. Dur bir dakika. Geldim. Bu arada sosisleri tek tek koymak çok zor. O yüzden avuçla alıp burada koyuyorum. Öbür türlü çok zor ve kötü bir şey oluyor. <laughs> Çok yoruldum. Aa, gelip durma önüme. Arkadaşlar aslında böyle kendinizi küçük bir şef yapıyorsunuz. Şef yapıyorsunuz ve çok da ya üf, gelip duruyor önüme. Çok da eğlenceli oluyor açıkçası. Yalan söylemeyeyim şimdi. Benim pizzalarda arkadaşlar en sevdiğim özelliği o sosisiydi, salamıydı. Bir de o peynir dediğim gibi uzuyor ya. Ay. İşte o benim çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Ve zaten bir pizzada en sevilen özellik bence o. Bana göre o yani. Bir de şey arkadaşlar ben bu tarz bir de şimdi kendiniz yapıyorsunuz ya. Kendiniz yapınca yemek için daha da çok heyecanlanıyorsunuz. Nedense hep öyle oluyor çünkü. Tamam, bu da tamam. Ya üf, ellerim hep battı ama olsun, değecek inşallah. Şöyle bir tane koyayım. Hı, bir tane de ben yiyeyim. <laughs> Malzemeden çaldık arkadaşlar, evet. Şimdi zeytinimiz var. Çekirdekleri ayıklanmış bir zeytin. Ama şimdi bu sosis olacağı için önce benim güzelce ellerimi yıkamam lazım. Ya da ıslak mendille silmem lazım. O da olur. <laughs> Şimdi bunları bir kaşıkla dağıtacağım ama küçük kaşıkla. Şu olabilir. Aslında bunun bir tık daha büyüğü var ama onu bulamadım. Daha doğrusu galiba yıkanıyor. Zeytin de arkadaşlar pizzanın en güzel huyu, en güzel vazgeçilmezlerinden biridir aslında. Arkadaşlar siz de yorumlara eğer açıksa yazın. Çünkü bazenleri burada ben kapatmıyorum. Otomatik kapanıyor. Ama bazı videolarda açık oluyor. 2 dakika sonra geri kapanıyor. Çok saçma yani. Ama neyse. Siz yine de açık bulduğunuzda yazın. Pizzayı neli seversiniz? Mesela mantarlıdır ya da hani biberli ya da mesela sosis salamlı sevmeyenler vardır belki. Her şey oluyor. Mesela ben mantar, biber sevmiyorum pizzada. En sevmediğim özellik odur. <gasps> Ya burada çok güzel gözüküyor, canım çekti. Şimdi arkadaşlar sosis. Ay bu sosis değildi, bu sucuktu, pardon yanlış söyledim. Şimdi birazcık da sos. Aa, sucuk sucuk. Allah'ım ya. Sucuk koyuyoruz. Bir kısmı. Bu arada arkadaşlar 2 tane yapıyorum. Söylemiştim galiba onu ama neyse yine de söylemek istedim. Bu arada bu videonun şeyi unuttum ama neyse. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi eğer yorumlar açık olursa ve bu video tutarsa bir sonraki videoyu mesela ne olarak çekeyim, hani işte atıyorum pastadır, işte şu meşhur olan TikTok makarnasıdır falan filan, her şey olabilir yani. Mantıklı gelen her şey bu arada. Ve çok kardeşim var ya bu arada, kusura bakmayın. Heh, tamam arkadaşlar, şimdi ise sucuklar da bitti ve pizzamız bitti. Bitmedi çünkü neyi unuttuk? Aslında unutmadım arkadaşlar, aklımda en başından beri kaşar. Şimdi kaşarımızı tekrardan üstüne döküyoruz. Şöyle şöyle güzelce gezdirelim. Bu arada arkadaşlar bitmiş halini de göstereyim. Hatta fırındaki halini de çekerim. Ama tekrar söyleyeyim, canınız çektiyse çok özür dilerim tekrardan ama işte video olsun diye çekiyorum bu arada yani. O yüzden kusura bakmayın. Ve finish. Dökül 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 dökül.
Ve bitti. Şimdi ise arkadaşlar bunları o zaman hadi fırına koyalım ama ben size bir göstereyim. Ve geldik. Bu arada pizzalarımız böyle oldu. Burada da böyle malzemelerimiz vardı. <laughs> Şu bitmiş halleri. Şu hala kaldı bu arada. Pizzalarımız şu anda böyle. O zaman şimdi fırına.
Hadi burada yok. Apıcı yok.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi onlar fırında ve ben size birazdan göstereceğim konuşmam bitince. Şimdi size arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim aklıma bu aralar video fikri pek fazla gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bu hafta sınav haftası, o yüzden herkese buradan başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar benim aklıma hiçbir şekilde video fikri gelmediği için böyle bir video çekmek istedim. Eğer ki dediğim gibi yorumlar açık olursa mesela ne çekmek istediğiniz, yani çekmemi istediğiniz videoları mesela söyleyin. Ben de ona göre çekeyim. Bu arada arkadaşlar slime 2 videosu yüklemiştim ya. Aslında ben biri yüklemiştim ama nedense o içeriğe ulaşılamıyor hiçbir şekilde. Ben de öyle yazıyor. Merhaba. Ben de öyle yazıyor. Hatta arkadaşlarım hiç bulamamış.
Gözüküyor mu?
Ay, gözüküyorsun sen. Arkadaşlarım ise hiç bulamamış ve o yüzden yani benim yapacak bir şeyim yok çünkü ben onu tekrar tekrar yüklüyorum. O tekrar tekrar silindiği için onu yükleyemiyorum. Ama o zaten normal bir slime videosuydu arkadaşlar. Çok fazla bir şey, yani o kadar abartacak bir video değildi. O yüzden tekrar tekrar çok yüklemek istemedim. Dediğim gibi aklınızdaki fikirleri yorumlara açık olursa bekliyorum. <laughs> Şimdi ise arkadaşlar hadi pizzayı gösterelim. Hop. Ve evet arkadaşlar gördüğünüz şu anda fırındalar. Ve birazdan görüşelim. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz üzere pizzalarımız burada ve hepsi de böyle çok güzel oldu. O zaman. Evet arkadaşlar sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.